Evet arkadaşlar, son zamanlarda HAGB nedir? Bu kavram üzerinde hep bana sorular geliyor. Öncelikle bunun bir açılımını yapalım. Hükmün açığa geriye bırakılması demektir. Ne demek bu? Sanık hakkında hükmolunan cezanın belli bir denetim süresi içerisinde sonuç doğurmaması, denetim süresi boyunca kastı bir suç işlenmez veya yükümlülüklere uygun davranılırsa ceza kararının ortadan kaldırılması ve davanın düşmesine yol açan bir cezanın bireyselleştirilmesi kurumudur. Yani kanunun ruhu şunu gerektiriyor. Diyor ki öncelikle bu kişinin bir sabıkası var imi? Eğer sabıkası yok ise 2 yıldan az bir ceza veriyor. 2 yıldan az cezayı da erteliyor. Yani bunun özü şu. Sen bir daha buna benzer bir eylem yapma. Çünkü yaptığın eylem kötü bir eylem. Ben şimdi sana ceza vermiyorum, erteliyorum ama bir daha karşıma gelirsen o zaman affetmem. Eğer ki yeni bir ceza işlerseniz o denetim süresi içerisinde o zaman eski ertelenen cezayı da çekersiniz. Ona binaen o yüzden her daim daha dikkatli ve ihtiyatlı olun hayatta.